Merhaba sevgili gönül dostları. Arcana Tarot'la geleceğe yolculuğa hoş geldiniz. Yepyeni bir haftaya doğru ilerliyoruz ve bu yeni haftada burçları neler bekliyor hayatlarında? Evet, kanalımda haftalık olarak ve aylık olarak detaylı açılımları bulabilirsiniz. Ve şimdi bu hafta başlayalım bakalım. Öncelikle tabii ki öncü burçlarla başlıyoruz. Koç ve Yengeç burçlarına güneş yükselen ve ay burcunuza göre beni izlemeyi unutmayın. Neler var bu hafta ona bakacağım. Aramıza yeni katılanlar hoş geldiniz. Sizler de aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone olmayı unutmayın. Yanındaki zil işaretini de açın ki her yeni videoda birlikte olmaya devam edelim. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen videoya eklemeyi unutmayın. Ayrıca seanslarda benimle ilgili tecrübeleri olanlar da yorumlara bırakabilirler. Ve sen kendi hayatınla ilgili olarak neler yaşayacaksın, hayatında hangi etkileşimler olacak diyorsan işte bana danışabilirsin. Profilde bulunan WhatsApp hattımdan iletişime geçebilir, benimle bağlantı kurabilirsin seanslarla ilgili. Başlayalım sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Acaba hayatınızda şimdi sizin bu yeni haftada hangi etkiler altında kalacaksınız? Ve bu yeni haftada özellikle ki özel dolunaydan sonra hayatınızda bir farklılıklar oluşmuştur. Kendinizde bir farklılıklar hissediyorsunuzdur. Ve özellikle 20 yıllık döngünün değişmesi, Plüton'un kovaya geçişiyle siz de kendinizde bir şeyleri başlatmak istiyorsunuzdur. Bakalım şimdi bu özellikle yepyeni hafta size hangi enerjileri verecek, hangi konularda uyarılar var ya da hangi konularda etkileşimler var hayatınızda. Başlayalım. I am sunshine. Ben bir ışığım, ben güzelliğim, ben en iyiyim, ben başarılıyım ve ben bir yerde bulunuyorsam o ortama ışığımı saçarım. Benimle özellikle ışığımı engellemeden yol almak isteyenler benden faydalanabilirler. Bilgilerimden, deneyimlerimden, yapmış olduğum işten ya da belki de paranızdan. Ama bir şekilde bana engel olmayın. Sahne benim. This is show time artık. Yani bu sizin için bu hafta bir show time haftası olacak. Ve kendinizi göstereceksiniz. Varlığınızı ortaya koyacaksınız. Gerçekten bir anlamda giyiminizle, konuşmalarınızla, iş yerinde olabilir, sosyal hayatta olabilir, ışığınızı saçacağınızı ve kendinizi ön plana koyup göstereceğiniz bir haftaya giriş yapıyorsunuz. Bir diğer düşen kartımıza baktığımızda Özellikle bir de yeni bir konuyla ilgili bilgi edinme isteği içerisine gireceksiniz. Farklı bir alan olabilir bu ya da belki de belli bir süredir bu konuyla ilgili bir merakınız var. İşte bu merakla ilgili olarak diyebilirsiniz ki yani zamanında buna karşı bir ilgim vardı ama araştırıp bilgi edinsem mi? Ya da şimdi yaşı el verenler için diyebilirim ki hayatıyla ilgili olarak bilgi birikimlerini kendi adına daha faydalı hale getirecek bir platform oluşturmak ya da kendinizle ilgili olarak belki bir kitap çıkartmak, şiir yazmak bazılarınız için ya da belki de edebi eserlerle ilgilenmek, belki de yeni bir kitaba başlayacaksınız ve bu kitap uzun zamandır başlamak istediğiniz bir kitap olabilir sizin adınıza bu hafta. Bir diğer enerji diyor ki <laughs> biraz da fantazi dünyasında bir kaçamak mı yapsam acaba ben? Ha, yaramazlıklar zamanı gibi. Hafif de böyle sorumluluklar almasam da gitsem, eğlensem, gezsem, tozsam, çapkınlık mı yapsam? Fantaziye doğru bir gidiş, çekiliş, bir şekilde fantazi arayışı içerisine girmek ya da yaşadığınız ilişki olabilir. Bu bir sevgililik, bir partnerlik olabilir. Burada ya da siz kendiniz bekarsınız, hayatınızda kimse yok. İşte orada bir heyecan arıyorum ben. Bir heyecan arayışı içerisine girme durumu görülüyor açıkçası burada. Daha böyle sorumluluklardan uzaklaşıp heyecana doğru yakınlaşacağınız bir duygusal döngü diyebilirim sizin adınıza açıkçası. Bakalım bir diğer kartımız ne konuda bilgi verecek size. Şimdi burada özellikle anlatılan sizin için diyor ki bir hayatımla ilgili geçtiğim bir 5 yılda bir zorluklar yaşadım ben. Bu yaşanan 5 yıl içerisindeki zorluklarla bayağı bir şey öğrendim açıkçası, piştim. Şimdi önümdeki zamana adapte oluyorum ben diyecek. Sevgili koç, yükselen koç, ay burcu koçlar. Manevi anlamda sığınmak, kollanmak, korunmak, bir kişinin ya da bir durumun himayesi altına girme düşünceleri var. Ve kendinizi de koruyucu kalkana almak gibi. Yani bir alan açıyorum kendime, koruyacağım, ailemi koruyacağım, sevdiklerimi koruyacağım ama kendimi koruyacağım. Bunu düşünebilirsiniz. Ya da beni koruyacak bir insanla birlikte olmalıyım. Ya da beni gerçekten güçlenip koruyacak bir platform içerisinde ya da bir iş yeri içerisinde olmalıyım. Kendini daha fazla biraz daha varsa mesela arkadaşlık ilişkilerinde de biraz daha sokulgan, cana yakın ya da ikili ilişkilerde, partnerlik ilişkilerinde daha böyle yavaş yavaş partnere doğru yakınlaşma eylemleri, sırnaşma diyebiliriz bazılarınız açısından. Bu durum söz konusu olacak. Şimdi bir diğer destem farklı alanlarda mı bilgiler verecek size yoksa aynı konular içerisinde mi ilerleyecek göreceğiz bakalım.
Sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Dökülen kartlarımızı öncelikle başlıyoruz tabii ki. Bazı konularda geçtiğim 9 ay içerisinde imkanlarım kısıtlı haldeydi açıkçası ve ben şu anda kendi kabuğumu kırmaya çalışıyorum. Ve diyorsunuz ki bulunduğum ortamda hayatımla ilgili hakimiyeti bir başkasına devretmiş durumdayım. Yaşadığım belki son bir yıl sana bu eziyet gibi geldi ya da imkanların kısıtlı halde hissediyorsun kendini. Kımıldayamıyorsun, ilerleyemiyorsun, özgürce fikri belki ifade edemiyorsun. Bir şey yapmak için bile birinden bir izin alma ihtiyacı içerisindesin. Özellikle haftanın başında bu enerjiler size yüklü olacak. Sonrası 3 gün içerisinde hayatınızda daha böyle geçmiş yıllara dair verdiğiniz emeklerle ilgili güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Daha böyle hoş sohbetler, belki bir araya geldiğiniz arkadaşlarınızla küçük küçük minnacık dedikodular, belki de hayatınla ilgili olarak çalışıp çabaladığın, emek verdiğin bir emeklilik sistemi ya da hayatınla ilgili edindiğin bir deneyimi paylaşmak olabilir senin adına. Burada özellikle keyifli bir haber alacağını, belki de bir kutlamaya ya da kalabalık bir yere katılıp oradan uzaklaşıp arkadaşlarınla bu kutlamaya farklı bir mekanda devam etme enerjileri de olacak senin adına. Bir diğer enerji diyor ki bu hafta biraz kafan karışık olabilir senin. Şimdi bu kafanın karışıklığı şundan kaynaklı. Bir sürü seçeneğim var. Ne yapmalıyım acaba? Neye başlamalıyım? Kiminle görüşmeliyim? Yani nereye başvuru yapmalıyım? Ya da bir şekilde bir şey seçmek zorunda mıyım? Ama bir şeyler seçmelisiniz artık. Ben özellikle bundan önceki dönemde geçtiğimiz yazda mesela hep söylerdim. Bir şey seçmek zorunda kalmayın. Yani seçmemek de bir seçimdir. Ama seçin. Artık seçin. Kafanızın karışıklığı var. Bir şeye de karar verin artık yani. Kafanızı karıştıran durumlardan uzaklaşın ve özellikle hayatınızla ilgili bir şeye karar verin. Çünkü çok kafanız karışacak görüyorum bu hafta sizin açınızdan. O yüzden şimdi bir tane daha kart çektim sizin için. O da diyor ki akıllı, gururlu, mağrur enerjilerle dikkatli bir hamle yapacağınızı gösteriyor. Birilerinin dikkatini çekmek, toplumda dikkat çekmek, özellikle kendi varlığınızı ortaya koyacaksınız ya, burada bilgelikle varlığı ortaya koymak ve bir taraftan da ben varım, ben buradayım. Her ne kadar imkanlar benim elimde olmasa da lütfen benim de fikrimi alın. Söyleyeceğim şeyler önemli, paylaşacağım şeyler önemli sizinle deyip bir önemli açıklama yapma eylemi içerisinde olacak sevgili Koç, yükselen Koç, Ay burcu Koçlar. Bu hafta güzel, önemli enerjiler var sizler için. Evet, her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, Işıltılı, bilgili, yaramazlıklarla dolu, belki de biraz da kendinizi huzurda hissettiğiniz, böyle güçlü, kuvvetli enerjilerle sarıp sarmalandığınız, tatlı sohbetlerle imkanlarınızın daha çok aralandığı bir hafta diliyorum sizlere. Her zaman ne diyoruz? Kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes de size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, bakalım bu yepyeni hafta size neler getirecek hayatınızda? Hangi önemli hareketlenmeler ya da belki de <laughs> jet hızıyla gerçekleşecek bazı konular, böyle hissediyorum ben özellikle bu yeni haftada. Hayatınızda neler değişecek? Artık Plüton Kova'ya geçti. Siz de artık bir özgürlük alanına ulaşacaksınız ve sizde hangi durumlar kendini gösterecek? Güneş yükselen ve ay burcunuza göre beni lütfen izlemeyi unutmayınız. Hayatınızla ilgili özel bilgiler almak istiyorsanız da WhatsApp'tan bana ulaşınız. Ayrıca buraya kadar gelmişsen ve halen takip etmiyorsan lütfen aşağıdaki abone ol butonundan kanalıma abone ol. Yanındaki bildirim işaretini de açmayı lütfen unutma. Güzel beğeni ve yorumlarını da videoya bırakırsan çok memnun olurum. Evet, şimdi sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, bu yeni haftada neler yaşayacaklar? Hayatlarında hangi enerjiler dönüp dolaşacak? Artık yeni bir kapı onlar için hangi alanlarda açılacak? Bakalım. Hayatınızla ilgili olarak diyor ki, benim bir ruh eşine ihtiyacım var. Beni ben gibi algılayan, beni ben olarak kabul eden, beni duygularımla değiştirmeden anlayabilen kişiye ihtiyacım var. Eğer hayatınızda böyle bir insan varsa birbirinize daha fazla yakınlaşabilirsiniz olarak görünüyor. Ve özellikle yani birbirinizden hiç ayrılmayacaksınız olabilir. Hayatında kimse yoksa gerçekten bir ruh ikizinle karşılaşabilirsin. Aynı sen gibi olan, sen gibi davranan, sen gibi yemek yiyen, sen gibi alışkanlıkları olan, sen gibi düşünen, lep demeden leblebiyi anlayabileceğiniz bir partneriniz hayatınıza girebilir. Ve ayrıca evli olanlar bile olsa partneriyle birlikte bir olmak, biz olmak, ayrılmamak konuları hayatına gelecek görünüyor.
Bakalım bir diğer konu hayatınızda nasıl gösteriyormuş kendini. Diyor ki geçmiş, bu hep size görünüyor yani bir şekilde. Özellikle geçmişe dair pişmanlıklarınız ve hayıflanmalarınız hep yokluyor her hafta sizi özellikle. Diyor ki neden diyor halen pişmanlıklar içindesin, hayıflanıyorsun. Bırak artık. Her videoda söylüyorum. Bırakın artık. Geçmiş geçmişte kaldı. Zaman makinesi icat olmadı. Değiştirebileceğiniz bir şey yok. Şu ana odaklanın hayatınızda. Yine bu hafta pişmanlıklar sizinle birlikte hayıflanıyorsunuz. Yine olmadı. Olmayacak mı? Geçmişteki şeyler aynısı mı olacak? İşte keşke geçmişte şunu yapmasaydım. Demeyin. Bu tamamen sizin için bir eziyet kaynağı. O yüzden ana odaklanın, yapabileceklerinize bakın. Ama her halükarda açıkçası ikili ilişkilerde, özel hayatlarda bir pişmanlık, hayıflanma enerjisi sizi bulma ihtimali olduğu görünüyor. Evet, bir diğer özellik ise kısmet ve nasiplerle karşılaşma durumu içerisine girebilirsiniz. Kısmetinizde, nasibinizde bir açılma yaşanabilir. Geçmiş pişmanlığı artık bırakmak durumu olabilir. Geçmişte biriyle yaşadığınız bir ilişkinin pişmanlığını yaşayabilirsiniz bu yeni haftada. Hani biz hep ruh ikiziydik, birlikteydik ama işte anlaşamadık ya da birbirimizi anlayamadık gibi. Onun gibi birini arıyorum da diyebilirsin. İşte burada bir kısmet çıkacak karşına. Özellikle kısmetli bir döngü içerisine giriyorsunuz. Hayatınızda tabii ki baskı objesi oluşturan gezegen sizden rahatlıkla uzaklaştığından kaynaklı hayatınızda çok daha bolluk, bereket, şanslı ve özellikle kısmetli bir döngüye girdiğinizi rahatlıkla söyleyebilirim. Evet. Bir girişimde de bulunmak istiyorsanız kısmetli bir döngü sizin açınızdan. Diyor ki özellikle yani son 5 ayda kalbimi belki de bir sürü insan mı kırdı? Gelen kırdı, giden kırdı, üzdü, beklenmeyen şekilde söz söyledi. Tavır davranışlara belki de maruz kaldığınız bir şekilde bunları da belki de partnerinizden yaşadınız. Onunla ilgili hayıflanma da üzerinize gelmiş olabilir. Bir kısmetiniz çıkabilir. Bu kısmetiniz sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Yani bazıları için tam istediği bir kısmet olurken bazıları için belki de bana da yakıştırılan bu muydu? Ya da ben kendime daha uygun bir partner arıyorum diyebilirsiniz. Partnerinizden hiç beklemediğiniz bir söz, tavır, davranış işitebilirsiniz. Bir anda aslına bakacak olursanız beklentiniz dışı gelişen bir olay olabilir ve kalbiniz de kırılabilir görünüyor. Bir kısmetlenme dönemi olurken aslında bu kısmetin, şansın kapınızı çalarken bir taraftan da hem geçmişle sizi yüzleştireceğini, hayıflanmaları aklınıza getireceğini ama bir taraftan da geçmişteki gibi birini arıyordum ben aslında ama yani böyle bir kısmet geldi bana deyip kalbiniz kırılabilir. Partnerlik ilişkilerinde geçmişte biz çok güzel anlaşıyorduk, şimdi niye olmuyor gibi bir durumla da tekrar hani bir revize etseniz de ilişkiyi Neden aynı şeyler yaşanmıyor? Onun beklentisinin kalp kırıklığını yaşayabileceğiniz görünüyor. O yüzden beklentileri bir çok yüksek tutmayalım, olur mu bu hafta? Şimdi bakalım bir diğer destem sizin için hangi enerjileri söyleyecek? Evet. Evet, sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler. Çok merak ettiğiniz bir konuyla ilgili bir araştırma yaparken merak ettiğiniz bir kişiyi stalkladığınızı, onu izlemekten kendinizi alamadığınızı görüyorum. Halen sanki nerede, ne yapıyor, sosyal medyada onu bulabilir miyim ki, acaba geçmişteki kişiyle bağlantıya geçebilir miyim ki diye düşünenler olacak aranızda. Bu arada istediğiniz ve beğendiğiniz ama hareket etmeye korktuğunuz, belki de çekindiğiniz bir kişiyi uzaktan uzaktan sevme eylemleri, izleme eylemleri içerisinde olabilirsiniz. Bu arada siz de takip ediliyorsunuz bazıları tarafından, onu da söyleyeyim. Mahkemesi olanlar boşanma mahkemesi olabilir, mal tapu varlıkları olabilir, hayatınıza akıp gelebilir. Bu tarz konular görünüyor. Özellikle evrakların tekrar tanzim edilmesi ya da eksik bir evrak varsa belki de bunun ayarlanması ya da siz bu konuyla ilgili olarak yeni bir başlangıç içerisine girecek olabilirsiniz. Uzun süreçtir devam eden bir ilişkiyi bitirmek artık konumu da olabilir sizin açınızdan mahkemede. Bir kısmınız açısından da hayatında eğitim gören birisi varsa yakını kendisi gibi diyelim ki belki vize ve final sınavlarının döngüsü içerisine girmek, bir projede var olmak ya da bir yere başvuru yapabilirsiniz. O başvuruda siz kabul edilecek misiniz, edilmeyecek misiniz? Sizinle birlikte düşünülen insanlar var, böyle bir süreçten geçebilirsiniz. Ama bir ilişkiyi, geçmiş bir ilişkiyi belki de yani burada aklınıza takılıp tekrar araştırmak ve belki o kişi evlendi gitti, acaba halen devam ediyor mu diye araştırabilirsiniz. Ya da bir taraftan bazılarınız da kendi ilişkisinde ayrıldığını özleyebilir, araştırabilir. İşte bir muhakeme de yapacaksınız bir taraftan. Hani onunla olsaydı mı, yeni sayfa açmalı mıyım? Değişik bir hafta döngüsü var tabii ki. Evet, geçmişten bir kişinin sizin hayatınıza girme eylemi olabilir. Geçmişte mutlu zamanlar geçirdiğiniz bir kişi tekrar kapınızı çalabilir. İşte geçmiş bir ilişkinin gündeme gelmesi, o ilişkiye tekrar ikinci fırsatın verilip verilmeyeceği ama o kişinin tekrar kalbinizi kırma eylemi içerisine girebilme durumu var bu arada bu hafta itibariyle ve diyor ki anılar gelecek aklına, kurtulamadığı, böyle sürüklendiği durumlar. Hatta o anıları tekrar yaşayabilir mi? Bunları düşünecek bu kişiyle birlikte. Eski günleri yad edebileceğiniz okul arkadaşlarınızla karşılaşma durumları da arada hayatınıza girebilir görünüyor. Ama özellikle ikili ilişkiler açısından geçmişe dair pişmanlıklara tekrar ikinci şansların verilmesi ya da sizi Yaklaşmak isteyen bir kişinin, geçmişten gelen bir kişinin tekrar size gelmesi ya da siz geçmişteki bir kişiye tekrar yanaşma eğilimi içerisinde bulunabilirsiniz görünüyor. Evet sevgili yengeç, yükselen yengeç, ay burcu yengeçler, bu haftanın enerjileri sizler için bu şekilde. Her zaman ne diyoruz? Etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle mutlu, huzurlu, anıların ayağınıza pranga olmadığı, güzel kısmetlerle karşılaştığınız bir hafta diliyorum sizlere. Unutmayın, kader değişir, şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka da yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle namaste.